Bir fil ile karşılaşırsanız onu nasıl kaçırırsınız?
Benim için ikincilik.
Dönerekten, bağırarak, kafasına vurursun.
Bağırarak. Kafasına vururum. Aynen. Fili kaçırmam, ben kendim kaçarım.
Fili, evet.
Head and Shoulders.
Kaçarım yani. Hortumunu çekerim.
Çünkü kepeği yüzde yüze kadar yok etmede kimse onu geçemez.
Üstüne biner hortumuyla onu kontrol etmeye çalışırım. Kaçıracağım, fili kaçıracağım.
Ne?
Başkasına yer yok.
Kovalarsın.
Ben, bendim yani. Ben daha Efendim?
Sen ne demiştin?
Dünyanın bir numarası.
Bunu kaçıralım demiştim.
Sen ne demiştin?
Fili kaçırmam, ben kendim. Ama önemli olan burada fili kaçıracağız yani. Yani Aynen.
Ama en güzel cevabın ben kaçarım, kendim kaçarım, zarar vermem diyerek ödülü isim neydi?
Ben kendim kaçarım dedim. Erhan Tekin.
Erhan Tekin kazanır. Bir alkış, alkış, alkış.
Alkışlar. Alkış.
Illuminati nedir?
Bir tane daha hakkım var mı?
Uluslararası gizli bir kuruluş.
Evet.
Barcelonalı bir futbolcu.
Evet.
Japonya'da içilen bir çay.
A'yı tercih ediyorum.
Uluslararası bir kuruluş.
Evet. Aynen kuruluş.
Uluslararası.
Uluslararası bir kuruluş.
Bravo, alkış. Bravo.
Tamam.
Ünlü futbolcu Messi hangi takımda oynuyor? Barcelona, Manchester United, Gaziantepspor.
Barcelona işte.
Barcelona mı?
Evet.
Hem fikir misiniz?
Evet.
Son kararınız mı?
Bravo be! Bravo! Kazandınız. Bravo! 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 Hediyeyi kazandınız. Hadi bakalım karşıya dönüyoruz. Evet. Şimdi Baydöner'in çok güzel menüleri var. Sizler için yaptı. Gaziantep'li olarak siz acıyı seversiniz. Değil mi?
Nasıl?
Değil mi? Size göre acı bana var mesela menü. Alaturka var, Moderna var, Candan var. Hangisi?
Hangisini veriyorsan acı bana olsun.
Acı bana. <laughs> Acı bana. Sen?
Acı bana.
Acı bana. Acı bana. O zaman bunlara bir acıyım be.
Acıma bize.
Acı. Acıma bunlara. Acı bana. Üç tane acı bana. Alkış. Bravo.